Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. 10 nolu iş kolunda toplu iş sözleşmesi imzalandı. Türkiye'de ilk kez web sitemiz memurlarahaber.com'da bugün sabah saatlerinde duyurduk arkadaşlar. Tüh ben kaçırdım, benim haberim olmadı diyen varsa aranızda Instagram'dan bizi takip edin. Linkini videonun altına bıraktım. Instagram'da bunu story attık. Türkiye'de ilk kez duyurduk arkadaşlar ve web sitemizde de haberini yaptık. O yüzden YouTube kanalımıza abone olan herkesi Instagram'a da bekliyoruz. Linkini videonun altına bıraktım arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. İş Kolu'nda toplu iş sözleşmesi 34 ay olarak imzalandı. 10. İş Kolu'ndaki çalışma arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Bakın burada anlaşma tutanağı. Toplantı tarihi 20 Temmuz 2023 TÜİS Toplantı Salonu. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı 10 nolu İş Kolu'nda faaliyet gösteren Türk Ağır Sanayi Hizmet Sektörü ile TÜİS ile Türkiye Ticaret Kooperatif Eğitim Büro ve Güzel Sanatlar İşçileri Sendikası TESKOP-İş yetkilileriyle 20 Temmuz 2023 saat 14'te bir araya gelmişler ve görüşmelere sürdürülen 1 Mart 2021 31 Aralık 2023 yıllık süreli işletme toplu iş sözleşmesinde daha önce mutabakata sağlanamayan idari maddeler üzerinde anlaşmaya varılmış olup ücret zamları, mali ve sosyal haklar ile ilgili maddeler 2021-2023 ilgili dönemi yılları kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolünde öngörülen esaslar dikkate alınarak taraflarca düzenleme yapılması hususunda mutabakat sağlanmış olup redaksiyon çalışmaları devam etmektedir. İş bu anlaşma tutanağı 6356 sayılı kanunun 48. maddesi uyarınca tanzim edilip taraflarca 20 Temmuz 2003 tarihinde imza altına alınmıştır diyor. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Toplu iş sözleşmesi geldiği anda hem geriye dönük ödemelerinizi hem yeni zamlı maaşlarınızı hepsini teker teker videolaştıracağız. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir ve bizi Instagram'da %100 takip edin. Kamu İşçi Haberi Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın. Orada bizi takip edin. Hepsini Instagram'da paylaşacağız arkadaşlar. Daha sonra YouTube kanalımıza da videolaştıracağız.